Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Daire Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Meclis Üyeleri, saygıdeğer muhtarlarım, saygıdeğer oda başkanlarım ve siz değerli hemşehrilerim. Altıntas Mahallesi Muhtarlık Hizmet Binası açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz adına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Altıntas Mahalle Muhtarı Özgür Sazaklıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Daire Amirlerim, Sayın Oda Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'na da ayrıca teşekkür ederim geldikleri için. Bugün seçimden önce sözünü verdiğimiz odamızın başkanı için teşekkür ederim tekrar. Mahallemiz ve ilçemiz güzel şeyler yapmak için burada böyle bir şey düşündük, tertipledik. Sağ olsun başkanımız ve ekibiyle beraber. Artık burada olacağız. İşlerimizi buradan takip edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Mahalle muhtarımıza konuşmalardan dolayı teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Muğla Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Sayın Havva Atabey, teşriflerinizi arz ederim.
Sayın İlçe Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, daire amirlerim, sayın katılımcılar ve değerli muhtarlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın selamlarını iletmek isterim. 574 muhtarımıza Muğla'da hizmet vermenin gururunu yaşadığımızı bildirir. Sayın Başkanımızın bizlere talimatı olan muhtarlarımız önceliklidir talimatıyla tüm Muğla'da muhtarlarımıza daire olarak hizmet vermenin onurunu, gururunu taşıyoruz. Bugün burada açılışını yaptığımız muhtarlık ofisinin mahallemize, Dalaman'ımıza hayırlı olmasını diler, saygılarımı sunarım.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Muğla Büyükşehir Belediyesi İlçe Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Durmuş Ali Öztürk, teşriflerinizi arz ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, Ortaca Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, kadın kollarımızın cefakar yöneticileri, İl Kadın Kolları Başkanım, İlçe Kadın Kolları Başkanımız, başkanlarım, birkaç tane ilçemizin kadın kolu başkanı burada bildiğim kadarıyla, yönetim kurulu üyeleri de. Kutluyorum sizi. Maşallah her yere yetişiyorsunuz. Harikasınız. Ve tabii ki en önemlisi demokrasinin birinci bariyeri olan sevgili muhtarlarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz önce arkadaşım söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da sizlere selamları ve saygılarını iletiyorum. Çünkü Bildiğiniz gibi Muğla Büyükşehir'de yeni bir yapılanmaya başladık. Yeni bir yapılanma dönemi. Bu yapılanma dönemi de bitmek üzere. Ama burada Büyükşehir bürokratları olarak Sayın Başkanımızdan aldığımız ilk talimat muhtarlarım önceliklidir. O nedenle mesela bugün Dalaman Belediye Başkanımız da hepinizin bildiği gibi maşallah pire gibi çalışkan, gecesini gündüzüne katan bir arkadaşımız. Bir mahallemizin muhtarlık ofisini hazırlamış. Biraz önce de ayaküstü konuşurken Muhtarlar Derneği Başkanım nerede? Başkanım, size de bir dernek sözü verdi başkanım. Yakın zamanda sizin de bir dernek binanız olacak. Onun da müjdesini ben başkanımdan önce ileteyim istedim. Hayırlı olsun. Değerli, değerli hemşehrilerim, yola çıkarken Sayın Başkanımızın dediği gibi artık büyük şehir, küçük şehir ayrımı yok. Neredeyse bütün şehir anlayışıyla büyük şehrin imkanlarının olmadığı yerde ilçe belediyemiz, ilçe belediyemizin imkanlarının yetersiz kaldığı yerde büyük şehir devreye girerek önemli olan halkımıza en iyi hizmeti en doğru ve en hızlı şekilde iletmek. Şiarımız bu, hedefimiz bu. Bu konuda bütün belediye başkanlarımızla el ele, omuz omuza ve bütün muhtarlarımızla da kol kola çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Başta da söylediğim gibi muhtarlar bizim için çok kıymetli, çok önemli. Çünkü halka hizmet etmek için yola çıkmış olan muhtarlarımız gerçekten fedakarca çalışıyorlar. Bu anlamda büyükşehir ve ilçe belediyeleri de her zaman yanlarında. Bizim kapılarımız size her zaman açık. Yeter ki siz birlik beraberlik içinde mahallenize hizmet etmek için çalışmaya devam edin. Biz de elimizden ne geliyorsa en iyisini sizlerle birlikte yapmak konusunda kararlıyız. Bu nedenle çok şanslı bir dönemdeyiz. Çünkü gerçekten çok çalışkan ve çok fedakar belediye başkanlarımız var. Ben hepinizin huzurunda Sezer Başkanıma ve Evren Başkanıma teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olmasın diliyorum yeni binanızı.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Ortaca Belediye Başkanımız Sayın Evren Tezcan, teşriflerinizi arz ederim.
Değerli başkanım, her zaman arkamızda bulunan, her zaman yanımızda destek olan Muğla Büyükşehir Belediye'mizin değerli daire başkanları, İl Kadın Kolları Başkanım, diğer ilçelerden gelen kadın kolları başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli muhtarlar ve Dalamanlı hemşehrilerim, hoş geldiniz.
Biz zaten Dalaman'la bir kardeş belediyeyiz. Her zaman birlikte olduk. Her zaman birliklerimizi güçlendirdik. Bugün de onların yanında olmaktan dolayı onur duyuyorum. Sezer Başkanımız zaten geldiği günden beri Dalaman'ın vizyonunda ve geleceğine dair büyük çalışmalarda bulundu ve ileriki süreçlerde daha büyük hizmetler edeceğini düşünüyorum. Bu konuda da her zaman bizim yanımızda olan, destek olan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a, Sayın Sezer Durmuş'a ve muhtarlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Emeğe geçen arkadaşlara teşekkürler olsun.
Dalaman Belediye Başkanımız Sayın Sezer Durmuş, teşriflerinizi arz ederim.
Sayın Büyükşehir Daire Başkanlarım, Belediye Başkanım, ilçe başkanım, kıymetli muhtarlarım, il kadın kolları başkanım ve ilçe başkanlarım, değerli hemşeriler, arada atladığım varsa şimdiden özür dileyim. Kıymetli meclis üyelerim, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu bizim gerçekleştirdiğimiz ilk 8 ayda 3. açılışımız. Bir tanesi Halk Evi'ydi biliyorsunuz. İkinci geçen hafta Taşbaşı mahallemizde bir çok amaçlı düğün salonu açmıştık. Bu da 3. açılışımız Altıntas Mahallesi Muhtarlık Hizmet Binamız. Seçimlerde de bildiğiniz üzere bir sözümüz vardı. Muhtarlık binası olmayan muhtarlarımıza hizmet verebilmeleri adına bir hizmet binası yapma sözümüz vardı. Onun ilkini burada gerçekleştirmekten ben mutluluk duyuyorum. Göreve geldiğimizden bu yana Dalaman'ın için daha fazla çalışmaya, daha fazla üretmeye var gücümüzle bütçemizin el verdiği en hızlı ve en güzel şekilde sizlere hizmet etmek için çalışıyoruz. Yeni açılışlarımız olacak. Önümüzdeki hafta yine Altıntas mahallemizde bir ikinci halk evi açılışımız var. Cuma günü saat 3'te olacak. Buradan onu da duyuralım. Önümüzdeki hafta katılımlarınızı bekleriz. Yine Altıntas'ta uzun zamandır beklenen bir hizmet vardı. Seçimden önce de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras bu sözü vermişti. Hatta bir toplantıda telefonla bağlanarak kendisi orada kendi verdiği sözü geçen hafta onun da kazmayı vurduk, ilk kazmayı Şehit Turgut Yılmaz 1, 2 ve 3. sokakta 2 kilometrelik bir kanalizasyon hattı imalatına başladık. 30 gün içinde inşallah onu da bitirip sizlerin hizmetine sunacağız. Biz tabii verdiğimiz sözleri tutmaktan büyük bir mutluluk, gurur duyuyoruz. Çünkü siyasetçiler genelde her seçim dönemi 5 yıldan 5 yıla sahaya çıkar. Son 6 ay kala işte şunu yapacağım, bunu yapacağım der. Seçim bittikten sonra seçilen kendi evine, yuvasına döner.
Vatandaş zorluklarla yine aynı şekilde baş başa kalmaya devam eder. Ama bu dönem bu anlayışı değiştireceğimizi seçim meydanlarında, seçim çalışmalarında söylemiştik. Artık verilen sözler unutulmayacak. Verdiğimiz sözleri yapacağız. En kısa sürede tamamlayacağız demiştik. Ben bu anlamda çok mutluyum. Kısaca 8 ayda neler yaptık dersek sizlere bilgi vermek adına ilk icraatlarımızdan biri Dalaman Kartı başlattık. İkametgahı burada olan vatandaşlarımız Dalaman Kartı alıp içerisine para yükleyip tesislerimizden indirimli olarak faydalanıyor. Hem de tesislerimizden nakit para akışını kesmiş olduk. Yine Büyükşehir Belediye'mizle beraber ortaklaşa çiftçilerimize bir nebze destek olmak adına 3'te 2'sini belediyelerimiz karşılıyor, 3'te 1'ini vatandaşımız kendi karşılıyor. Toprak analizi yapmaya başladık. Burada yine Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz yoktu bizim Dalaman'da. Onu kurarak Büyükşehir'le beraber koordineli çalışmasını sağladık. Önümüzdeki günlerde fidan dağıtımımız olacak. Muhtarlarımıza geçtiğimiz günlerde bilgi verilmişti talep eden vatandaşlarımız varsa diye. Taşbaşı ve Elcik'te ücretsiz fidan dağıtımımız olacak. Geçtiğimiz günlerde yangından zarar gören vatandaşlarımız için 3500 zeytin, 100 tane ceviz, yine 200'ün üzerinde bir incir fidanı dağıtımımız olacak o mahallede. Yine en büyük sorunlardan bir tanesi olan Kayadibi, Kepez, bu mahalle sakinlerinin birçoğu yukarıdaki kırsal mahallelerimizde bir bağlantısı mutlaka vardır. Burada yine 7 kilometrelik bir yolumuz vardı. Yine Ahmet Başkanımız Kayadibi toplantısında buranın yapılacağını sözünü vermişti seçimden önce. Geçtiğimiz günlerde 65 gün sürdü yolun tamamlanması. 7 kilometre uzunluğunda 10 metre genişliğinde bir yol çalışması yaptık. Büyükşehir Belediyesi ve Dalaman Belediyesi ortaklaşa yapmıştı projeyi. Çok şükür bitirdik. Gelecek yıl asfaltını atıp sizlerin hizmetine sunacağız. Yine Kızılkaya mahallemizde bir Bayram Dağı mevkinde ve Bayram Dağı'ndan Kızılkaya'ya çıkan ara bir yol, 6 kilometrelik bir yol çalışmamız var. O da bu hafta bitmek üzere, artık az bir yolumuz kaldı. Genelde belediye başkanları yaptığı yolların metrekaresini söyler. Çünkü vatandaşlar bir bakar ki ya işte 3000 metrekare çok büyük rakamlar ama kilometreye vurduğunda çok fazla bir kilometre yapmazlar. Burada bir siyasi oyun yaparlar. Biz bunu yapmıyoruz. Şu ana kadar ilk 8 aylık süreçte 30 kilometrelik yol çalışması yaptık. Altyapısı, üst yapısı, genişletmesi hepsiyle beraber tam anlamıyla tam 30 kilometre oldu. Yılbaşına kadar 40 kilometreyi buldurmayı hedefliyoruz. Önümüzdeki yılda sadece fen işlerine 250 milyon yol yapımı için bütçe ayırdık. Çünkü artık insanlarımız Geldiğimiz bu dönemde yolla ilgili sorun çekmemeli. Bu bir siyasi malzeme olmamalı. Biz bunu seçim sahalarında da söylemiştik. Artık oyunuzu bize verirseniz sizin yolunuzu yaparız gibi söylemlerden sizleri kurtaracağız diye söylemiştik. Yine Ocak ayında bizim için çok önemli olan ekonomik krizde olduğumuz bugünlerde bir halk ekmek fabrikası yapacağız. 21 Kasım'da ihalesi var. İhalesi tamamlandıktan sonra Ocak ayının sonuna doğru eğer bir aksilik olmazsa bitirmeyi planlıyoruz. İlk etapta 5 tane satış büfemiz olacak. Daha sonra talebe arza göre bunu arttıracağız. Tam kapasite çalışırsak 45 bin günlük ekmek üretim kapasitemiz olacak. Bu da Muğla'da ilk defa yapılan bir büyük bir yatırım olacak. Yine geçtiğimiz günlerde Gürköy'de hemen bilirsiniz 16 dönüm ormandan bir mesire alanı kiralayarak burada bir mesire alanı ve düğün salonu projemiz var. İnşallah gelecek sezona yaza da Gürköy'ünde onun da açılışını yapacağız. Gürleyik'te biliyorsunuz bir bizim hizmet, yani belediyenin bir binası vardı. Gürleyik buraya bir saatin üzerinde. Vatandaşlarımızın hizmet alması zor. Gürleyik'ten sonra bir mahallemiz daha var, Narlı. Oradan da bir aşağı yukarı 20 dakika falan sürüyor. Bu vatandaşların burada hizmet alması, gelip gitmesi zor olduğu için Gürleyik mahallemizde projesi çalışmaları başladı. Bir tane büyükşehirimizin hizmet binası olacak. Bir tane Dalaman Belediyesi'nin. Aynı zamanda orada vatandaşlarımızın kullanımını açacağımız birkaç tane sosyal tesisle beraber önümüzdeki günlerde onların ihalesini yapıp açılışını sizlerle beraber yapacağız. Yine Ocak ayında bitirmesini planladığımız hemen merkezde bir halk marketi inşaatımız başladı. Şu anda tuğla örümünde diyebilirim. Bir ay içinde o da bitirmeyi planlıyoruz kısa bir sürede. Onun da halk marketini açacağız. Çiftçilerimize bir de nebze olsun ürettikleri ürünleri satabilmeleri adına, kadınlarımızın evde ürettiklerini satabilmeleri adına belediyemizin bir tane halk marketi olacak. Seçimlerde 30 tane seçim vaadimiz vardı. Bunun geçen hafta 15'ini gerçekleştirdik. Bu hafta 16.sını. Kaldı 14 diyoruz. İnşallah gelecek yıllarda da kalan 14 tane seçim vaadimizi tamamlayıp sizlerle beraber bunların açılışını yapacağız. Sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Verdiğiniz güç bana çok iyi geliyor diyebilirim. Siyasetçinin çünkü en büyük destekçisi halktır. Yani bugün burada bu kadar kalabalıkla bu açılışı yapmak gerçekten bizi çok umutlandırıyor. Onun için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ben tekrardan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katıldığınız için. Kurdelemizi kesmek için de mahallemizin hocası burada. Ben hocamı mikrofona alayım. Kısa bir duayla hep beraber açılışımızı gerçekleştirelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. İrhamna ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, yalnız sana kulluk ediyor. Sadece senden yardım diliyoruz. Rabbel alemin, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde, Filistin'de muzaffer eyle ya Rabbi. Filistin'deki kardeşlerimize muzaffer eyle ya Rabbi. Filistin'deki kardeşlerimize muzaffer eyle ya Rabbi. İsrail'i de kahru perişan eyleyiver ya Rabbi. Kahraman gazilerimizi de rahmetle müşahadet eyle ya Rabbi. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Vatan ve milletin selameti için, aziz şehitlerimizin ruhu için, muhtarlık binamızın hayırlı uğurlu olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Şöyle gel öne doğru. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni aldım.